Sektörel Bakış'tan herkese merhaba. Ben Hande Özdemir. Stüdyo konuğum Otomotiv Distribütörleri Derneği Genel Koordinatörü Doktor Hayri Erce bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, Türkiye otomotiv sektörünü konuşacağız. Malum ekonomiye katkısı oldukça yoğun bir sektör. Diğer sektör öncülük etmesi açısından da e, önemi e, vurgulanan önemli bir sektör. Şimdi şöyle bir sektörün önemini, sektörün durumunu değerlendirecek olursak neler söyleriz Hayri Bey?
Ben bir kere öncelikle kanalınızın hayırlı olmasını dilerim ve sektöre de çok önemli bir renk kat- katacağı düşüncesi içerisindeyim.
Çok teşekkür ederim.
Otomotiv sektörü tabii önemli bir sektör. Hep e, önem atfediliyor, lokomotif olduğu söyleniyor. Ama bugün isterseniz ben biraz daha göstergelerle, metriklerle ne kadar önemli olduğunu e, ifade etmeye çalışacağım. Belki Avrupa ile göreceli olarak da analiz yapmak faydalı olacaktır e, izleyicilerimiz açısından. Ülkemizin bir kere yüzde beş civarında gayri safi milli hasılasının yüzde beşini oluşturuyor. Avrupa'da ise otomotiv sektörü Avrupa için de çok stratejik bir sektör, yüzde yedisini oluşturuyor. Ee, yine ülkemizde beş yüz bin adetin üzerinde e, direkt istihdam oluşturuyor. Yine beş yüz milyonluk Avrupa kıtasında otomotiv sektörü için çalışan e, direkt istihdam dört milyon civarında. İlintili sektörleri de dikkate aldığımızda bu yaklaşık on üç milyon civarında. Yani Avrupa'da otomotiv sektörü aynı Türkiye'de olduğu gibi önemli seviyede istihdam yaratıyor. Yine e, ülkemiz için e, iki bin on sekizi yeni kapadık. E, ihracatımızın yaklaşık otuz iki nokta iki milyar dolarla beşte birini oluşturdu. E, bu da çok önemli. Daha da önemlisi yaklaşık on üç milyar dolar civarında bir dış ticaret fazlasıyla yılı kapadı. Bütün bu e, göstergeleri yan yana koyduğumuzda gerçekten otomotiv sektörü ülkemiz için lokomotif konumunda ve bu konumuyla e, diğer sektörlere de önemli bir e, ivme kazandırıyor ve kazandırmaya devam edecek.
Evet, aslında şöyle bir iki bin on sekiz yılını değerlendirecek olursak özellikle ihracat tarafında önemli bir lider otomotiv sektörü. E, tabii ki bunun yanı sıra da e, yılın son iki ayında gelen e, teşvikler de sektörün canlanmasına sebep oldu ama nasıl kapandı sektör? Şöyle genel olarak değerlendirdiğimizde ne sonuç çıkıyor ortaya?
Evet, şimdi iki bin on sekiz yılı e, çok kötü başlamadı. Şimdi e, otomotiv sektöründeki ekosistemi koruyabilmek için biz hep şunu söyledik yıllardır. Otomotiv iç pazarının bir milyon adet seviyesine gelmesi lazım. Bunun için de e, çok önemli sektör olarak bir çaba gösterildi ve iki bin on beş yılında ilk defa otomotiv sektörü iç pazar olarak bir milyon seviyesine geldi. iki bin on beş, on altı ve on yedide biz bir milyon seviyeyi korumayı başardık. iki bin on sekize girdiğimizde de tahminlerimiz aslında çok kötü değildi. Yani bir miktar küçülme bekliyorduk ama bizim tahminlerimiz dokuz yüz dokuz yüz elli bin civarındaydı iç pazarla ilgili olarak.
E, yılın ilk çeyreğinde de yüzde iki gibi bir büyümeyle kapadık. Mart sonuna geldiğimiz zaman iki bin on sekize iki bin on yedi ile mukayeseli baktığımızda. Ama dördüncü aydan Nisan-Mayıs'tan itibaren kurlardaki bir miktar oynaklık, seçimin getirdiği belirsizlik, faizlerde bir miktar artışla ikinci çeyreği yüzde yirmi civarında bir küçülmeyle e, kapattık. Ve biz tahminlerimizi dokuz yüz elli seviyesinden sekiz yüz bin adetlere e, çektik iki bin on sekiz ile ilgili olarak. Üçüncü çeyreğe geldiğimizde ise maalesef Ağustos ayında yaşadığımız kur atağı ve sonrasındaki faizlerin artışı, tüketici güvenindeki önemli düşüşle beraber üçüncü çeyreği yüzde elli daralmayla kapadık. Ve e, hatta Eylül ayında yüzde yetmişlere, Ekim ayında yüzde seksenlere varan e, daralmalar söz konusuydu. O dönemde e, Maliye Bakanlığımızda çeşitli e, görüşmeler ve sıkıntıyı e, gündeme getirdik. E, alınabilecek önlemleri beraberce tartıştık. E, kendilerine de ben çok teşekkür etmek istiyorum bu vesileyle. E, Ekim ayının sonunda biliyorsunuz Ö T V'de on beş puanlık bir indirim e, geldi.
Hı hı.
E, bunun yaratmış olduğu hareketlilikle bizim e, yıl sonuyla ilgili beş yüz yetmiş beş bin adet olarak artık e, beklentimiz altı yüz kırk bin adet seviyesinde iki bin on sekiz yılını kapattı.
Hı hı. bir milyon seviyesinin aslında önemli olduğunu vurguluyorsunuz. Yani tek karoserilerin geçtiğimiz yıllarda yakalanan bu bir milyon adedi, adedin bir daha yakalanması için ne gibi stratejiler belirlenmeli sizce Hayri Bey?
Şimdi bir milyonu tabii yeni baştan yakalamamız lazım.
Hı hı.
Ee, ama bu e, içerisinden geçtiğimiz dönem bir dengelenme süreci. Ee, bu seneyle ilgili işte yeni ekonomik programda yüzde iki nokta üç gibi Türkiye potansiyelinin bir miktar altında bir büyüme bekleniyor. Türkiye'nin büyüme hızının artması, faizlerdeki düşüş, tüketici güvenliğindeki normalleşme, yani birçok faktörün zaman içerisinde bir araya gelmesiyle biz yeniden bir milyon adetlere ulaşacağımız inancı içerisindeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu noktada baktığımızda iki bin on dokuz yılına e, Ocak ayı rakamlarını işte birkaç gün önce paylaştık. E, çok da iyi bir giriş yapamadık. Yine iki bin on sekizin ocağına göre e, yaklaşık yüzde altmışlık bir e, daralma söz konusu.
Hı hı.
E, bu dengelenme süreci içerisinde özellikle senenin birinci yılın yarı yılında, birinci çeyrek ve ikinci çeyreğinde e, daralma devam edecek gibi e, gözüküyor. E, senenin ikinci yarısının birinci yarıya göre bir miktar daha iyi olmasını biz tahmin ediyoruz. E, şu anki tahminimiz iki bin on dokuzla ilgili olarak dört yüz ile dört yüz elli bin adet arasında. Ama burada konjonktürel gelişmeler, yurt dışı piyasaların, finansal piyasalardaki gelişmeler, seçim ve sonrasındaki izlenecek olan reform ve mali politikalar hepsi etkili olacaktır.
E, ekonomik aktivitenin tabii bir miktar daha hız kazanması gerekiyor. Şu anda oldukça zayıf gidiyor. Ekonomik aktivitenin hızlanması, faizlerdeki geri çekilme olumlu bir şekilde bir süreden beri devam ediyor. Bu faizlerdeki geri çekilmenin e, hızlanması hep bunlar olumlu etkileyecek e, faktörler bizim için. E, iki bin on dokuz sonrasında da bizim tahminimiz iki bin on dokuzun ikinci yarı yılından başlayarak tedrici bir iyileşme ve yeniden e, uzun yıllar beklediğimiz bir milyonlu adetlere yeni bir yolculuğun başlaması şeklinde.
Tekrardan başlayacak umutlar bu şekilde.
Evet.
Peki e, dün yine aynı şekilde Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak seçim sonrasını özellikle vurguladı. Bu anlamda hareketlenmenin, canlanmanın yaşayacağını, yaşanacağını söyledi. Siz de bunu böyle düşünüyorsunuz, değil mi Hayri Bey?
E, şimdi seç, seçim tabii Türkiye'de e, önemli. Bir e, aslında genel seçim olmamakla beraber bir miktar e, bekle gör e, noktasını tüketiciyi e, itiyor.
Hı hı.
E, o seçim sonrası bekle gör e, geçecek, e, ortam biraz daha netleşecek. E, ümidimiz odur ki e, ekonomik aktivitenin bir miktar daha hızlanacağı şeklinde. E, ikinci yarı yıldan başlayarak da e, adım adım e, hareketliliğin artması şeklinde.
Hareketliliği. Evet, şimdi izleyicilerimiz de e, grafiklerimizi görüyorlar. Toplam e, pazara baktığımızda, bin adetlik pazara baktığımızda iki bin on sekiz yılında altı yüz kırk iki.
Evet, e, altı yüz kırk iki bin adete gerilemek zorunda iki bin on sekiz yılında e, kaldık.
kırk iki bin, evet. Hı hı.
Bu seneyle ilgili tahminlerimiz de dört yüz dört yüz elli bin adet arasında.
Hı hı.
Ama buna ek olarak e, tabii otomotiv sektörünün e, ihracatı da çok önemli.
Hı hı.
E, ihracat için geçtiğimiz yıl oldukça iyi bir yıl oldu. E, bir milyon üç yüz otuz bin adet seviyelerine e, gelmiştik iki bin on yedi yılı içerisinde. iki bin on sekizde de e, yine e, bir milyon üç yüz bin seviyelerini korumayı e, başardık. E, dış ticaret fazlası açısından da e, çok önemli bir e, performans elde edildi.
Hı hı.
E, yaklaşık on üç milyar dolarlık bir dış ticaret fazlası e, gerçekleştirildi. Bunu biraz daha ne anlam ifade ediyor onu e, analiz etmek gerekirse, mesela örneğin e, biz iki bin on sekiz yılında dış ticaret açığımız elli milyar dolar yaklaşık.
Hı hı.
Bunun da çok ciddi bir kısmı kırk küsür milyar doları enerji faturası bildiğimiz gibi. E, cari açığımız otuz milyar dolarlara indirdik. Eğer otomotiv sektörü on üç milyar dolar dış ticaret fazlası vermeseydi, bizim cari açığımız bugün otuz milyar dolarların altı yerine kırk milyar dolarların üstü seviyede olacaktı. Yine dış ticaret açığımız elli milyar dolarların yerine altmış milyar dolarların üzerinde bir seyir izleyecekti.
Hı hı.
Dolayısıyla E, otomotiv sektörünün yaratmış olduğu istihdam ve diğer sektörleri olumlu etkilemesinin yanı sıra e, Türkiye'nin makro görünümüne de e, pozitif anlamda çok önemli e, katkısı oluyor ve olmaya devam edecek.
Devam ediyor. Bir yandan da ihracatta lider bir sektör zaten. Ee, yine Cumhuriyet tarihinin rekoru kırıldı ve otomotiv başı çekiyor bu anlamda.
Evet. Şimdi e, uzun yıllardır e, otomotiv sektörü e, birinci konumda ve iki bin on sekiz rakamlarıyla baktığımızda da otuz iki nokta iki milyar dolarla yaklaşık ihracatımızın beşte biri.
Evet.
Çok önemli, çok ciddi bir katma değer yaratıyor ve e, dış ticaret fazlası olarak da e, on üç milyar dolar e, gerçekten çok önemli. Tabii e, bu seneyle ilgili Avrupa'daki gelişmeler de e, kritik önem taşıyor. E, biraz kıta Avrupa'sında büyümeyle ilgili sıkıntılar var. E, bir miktar büyümede e, yavaşlama söz konusu.
Evet, Avrupa'daki veriler e, olumlu veriler değil.
Evet. Şu anda çok olumlu değil. E, Brexit'le ilgili hala soru işaretleri var. Bilinmeyenler devam ediyor. Mart sonuna kadar bunlar da e, bir netlik kazanacak diye düşünüyoruz. Bunların da tabii bizim e, sadece otomotiv ürünlerine değil, Avrupa'ya yapılan ihracatı nasıl etkileyeceği çok büyük önem taşıyor. Biz e, en azından bu seneyi koruyacak şekilde devam etmesi ümidi içerisindeyiz ihracat açısından.
Peki Brexit'ten bahsettiniz. Bu türlü olumsuz gelişmelerin sektöre yansımalarını net bir şekilde görüyoruz diyorsunuz. Bununla ilgili ne gibi e, koruma politikaları nasıl gerçekleştirilmeli sizce Hayri Bey?
Şimdi e, Brexit'in nasıl kavuşacağıyla ilgili olarak tam bir netlik yok. Bugün e, işte İngiltere'de e, Sayın May'in yine bir takım Avrupa Birliği ile e, görüşmeleri söz konusu. E, yeni bir e, açılımdan bahsediliyor, yeni önerilerden bahsediliyor. Dolayısıyla anlaşmalı bir sürece mi girecek Avrupa Birliği ile, yoksa hard Brexit dedikleri bir ani çıkış mı söz konusu olacak? Buna göre birçok senaryo söz konusu. E, bu senaryoların gelişimine göre de biz e, hem ülke olarak hem de Türk e, otomotiv sektörü olarak kendimize e, bir yön tayin edeceğiz. Ama ilk önce orada bir netliğin e, kazanması büyük önem taşıyor.
iki bin on dokuz yılı için peki bu anlamdaki hedefler veya planlanan, dahil edilen projelerde gerilemeler yaşanabilir mi? Yani Avrupa'daki krizden, sıkıntılardan, oradaki verilerden, Brexit sürecinden olumsuz etkilendiğini söylüyorsunuz. Bu anlamda nasıl bir gelişme olur? Buna göre de nasıl bir önlem alınabilir sizce?
Şimdi Avrupa'daki gelişmeler e, şu anda bilinmeyenlerin sayısını arttırıyor. Ama bu seneyle ilgili ihracat rakamlarında çok önemli bir düşüş kaydedileceğini ben tahmin etmiyorum.
Ama otomotiv ekosistemi açısından baktığımızda iç pazardaki daralma, işte bir milyondan geçen sene altı yüz kırk bir bine düşmek ve bu sene dört yüz binler civarını konuşmamız e, otomotiv ekosistemi açısından çok daha büyük önem taşıyor. Bakın sadece geçen sene iki bin, üretim açısından baktığımızda iki bin on yedi yılında yaklaşık bir nokta yedi milyon araç üretimi gerçekleştirildi Türkiye'de. Hı hı. Ama bir milyondan altı yüz kırk bin seviyelerine gerilemiş olmanın üretimdeki kaybı yaklaşık yüz elli bin araç. Yani yüz elli bin tane daha az araç üretme konumuna geldi Türkiye otomotiv e, endüstrisi iki bin on sekiz yılında. Şimdi iç pazardaki e, bu kayıplar devam etmeye e, ederse hem sanayi tarafında hem de ticari tarafta distribütörler olsun, yetkili satıcılar, bayiler, servisler noktasında da e, ciddi sıkıntılar e, yaratmaya devam edecek.
Hı hı.
E, bizim ümidimiz bir an önce bu iç pazardaki e, ekosistemi zorlayan daralmanın e, önüne geçilmesi ve e, otomotiv sektörünün e, iç pazarının büyümeye devam etmesi şeklinde.
Hı hı. Peki şimdi bir haberimiz var, izleyelim, ardından tekrar yorumlarınızı alacağım. Geçen yılı Cumhuriyet tarihinin en yüksek ihracat rakamıyla kapatan Türk otomotiv sektörü yüz milyon doların üzerinde ihracat yaptığı ülke sayısını otuz dörtten otuz dokuza çıkardı. Sektör en fazla ihracatını da dört milyar yedi yüz elli iki milyon dolarla Almanya'ya yaptı.
Otomotiv sektörü geçen yıl ihracatta yüzde on birlik artışla otuz bir nokta altı milyar dolara ulaşarak Cumhuriyet tarihinin en yüksek dış satımını gerçekleştirdi. Verilere göre geçen yıl iki yüz yedi ülke, serbest bölge ve özerk bölgeye ihracat yapan sektör, yıl bazında ihracatta üst üste on üçüncü kez birinci oldu. Milyar doların üzerinde ihracat yaptığı ülke sayısını yediden dokuza çıkaran Türk otomotiv sektörü, geçen yıl en fazla ihracatını iki bin on yediye göre yüzde sekiz nokta sekizlik artışla dört milyar yedi yüz elli iki milyon dolarla Almanya'ya yaptı. Almanya'yı sırasıyla üç milyar iki yüz altmış sekiz milyon dolar ihracatla İtalya, üç milyar iki yüz otuz beş milyon dolarla Fransa, iki milyar dokuz yüz kırk bir milyon dolarla İngiltere, bir milyar yedi yüz seksen beş milyon dolarla İspanya ve bir milyar dört yüz dokuz milyon dolarla Belçika izledi. Sektörün yüz milyon doların üzerindeki pazar sayısı ise kırka dayanarak otuz dörtten otuz dokuza çıktı. Söz konusu pazarlardan dokuzunda milyar dolar sınırı aşılırken otuzunda da yüz milyon dolar eşiği geçilmiş oldu. Milyar dolarlık pazarın altında olan ancak yüz milyon dolarlık eşiğin de çok üzerine çıkan ülkelerse Hollanda ve Romanya oldu. Hollanda yüzde on dokuz artışla ulaşılan dokuz yüz beş milyon dolarla Türk otomotiv sektörünün en fazla ihracat yaptığı ülkeler sıralamasında onuncu olurken Romanya'da sekiz yüz doksan üç milyon dolarla on birinci sırada yer aldı.
Evet Hayri Bey, e, Almanya'ya en çok ihracatı evet. yaptığımız e, bir alan. Diğer peki ülkeler, e, hangi ülkeler, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu ülkeleri arttırmak için ne gibi çalışmalar yapılmalı sizce?
Şimdi e, Türkiye otomotiv sektörünü e, genel olarak baktığımız zaman Avrupa ile çok e, entegre konumda. Yani şöyle söyleyebilirim, Avrupa Birliği ile biliyorsunuz bir e, gümrük birliği ve sonrasındaki üye olma serüvenimiz var. Ama otomotiv sektörü bu anlamda Avrupa Birliği'ne girmiş bir sektördür e, diyebilirim. E, üretilen araçların yüzde sekseni zaten e, Avrupa Birliği ülkelerine ihraç edilmekte. E, bunlar içerisinde de biraz önce haberinizde de değinmiş olduğunuz gibi Almanya e, birinci sırada, e, daha sonra işte Birleşik Krallık, Fransa, e, İtalya, İspanya ve diğer ülkeler geliyor. E, çok ciddi bir e, ihracatımız söz konusu. Avrupa'nın ithalatı içerisinde de, ithal ettiği araçlar içerisinde, ülkeler içerisinde de Türkiye bir numaralı konumda. Yani otomotiv ürünlerini en fazla Avrupa kıtasına ihraç eden ülke de Türkiye, diğer ülkelere göre.
Türkiye.
E, bu anlamda e, Avrupa ile çok ciddi bir e, entegrasyon söz konusu. Avrupa'da işlerin açılması bizim ihracatımız açısından da çok büyük önem taşıyor ve e, bizim de ihracatımızın e, artması anlamına geliyor.
Peki şimdi teşviklerden, desteklerden bahsettik. Bir anlamda da hurda e, teşviği e, sektörde söz konusu, hurda programı. E, bunun katkısı nasıl oldu Hayri Bey? Aslında e, yani başladığından bu yana ne gibi gelişmeler yaşandı? Faydası görüldü mü?
Evet. Şimdi bizim araç parkımıza baktığımız zaman e, motosiklet ve traktörü dışarı koy, dışarıda bıraktığımızda yaklaşık on sekiz milyon tane e, otomobil ve ticari vasıta e, bugün e, karayollarımızda dolaşıyor. E, ve bu araçlar oldukça yaşlı. E, yaklaşık e, üçte biri on altı yaşın üzerinde. Yani yaklaşık altı milyon tane araç on altı yaşın üzerinde. Dörtte biri de e, yirmi yaşın üzerinde. Bu yaşlı araç parkının yaratmış olduğu birçok komplikasyon var. Bunlardan bir tanesi trafik kazaları. Trafik kazalarında biliyorsunuz ülke olarak çok e, iyi bir konumda değiliz. E, verimsiz akaryakıt kullanımı. Eski teknoloji araçların çok ciddi bire beş, bire on, bire yirmi fazla e, yakıt tüketimi söz konusu. Çevre kirliliği ve emisyon yayınımı açısından bu araçlar yine çok ciddi e, olumsuz katkıda bulunuyor çevre kirliliğine. E, eski araçların yurt dışından parça ithalatı söz konusu. Bütün bunları yan yana koyduğumuz zaman yaşlı araç parkının Türkiye'de gerçekten e, birçok olumsuz e, etkisi söz konusu. Bugün e, ortalama yaşın Avrupa'da işte yedi sekiz yaş olduğu e, hesaplanıyor. Türkiye'de de yaklaşık bunun iki katı bir e, yaşlılık söz konusu. Biz bunu uzun yıllardır kamu nezdinde, eski hükümetlerimiz nezdinde gündeme getiriyorduk. Bu yaşlı araç parkının değişiminin faydalarını hem çevresel hem insan sağlığı açısından hem de sektöre e, olumlu etkilerini e, gündeme getiriyorduk. En sonunda geçtiğimiz yıl içerisinde hurda teşviğiyle bu ömrünü tamamlamış araçlarla ilgili önemli bir adım atıldı. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarını kapsayacak şekilde bir hurda programı çeşitli Ö T V matrahlarına göre üç bin lira, sekiz bin lira, on bin lira olmak kaydıyla hayata geçti ve bunun olumlu etkisini hemen gördük.
Peki.
Yani araçtan bertaraf edilen, trafikten bertaraf edilen araç sayısının aylık olarak iki üç binlerden otuz kırk elli binli adetlere çıktığını gördük. Bu da zaman içerisinde devam ettirilirse bizim tabii beklentimiz bunun iki bin on dokuz yılının ötesine de yaygınlaştırılması.
Hı hı. Peki. Bir bağlantımız olacak Hayri Bey.
Ee, önemli bir katkısı olacaktır gençleşmesi adına.
Teşekkür ederiz.
Tabii.
Devam edeceğiz. Türkiye Sektörel Bakış'ta otomotiv sektörünü konuşmaya devam ediyoruz. Otomotiv Distribütörleri Derneği Genel Koordinatörü Doktor Hayri Erce ile birlikte Hayri Bey aranın öncesinde iç pazar, dış pazar, ihracat, tüm bunların hepsini konuşuyorduk. Şöyle ülke potansiyelinden bahsedecek olursak neler söyleyebiliriz Türk otomotiv pazarı için?
Şimdi Türkiye otomotiv pazarı ve üretimi açısından baktığımız zaman e, dünya içerisinde e, dünyada yaklaşık yılda yüz milyon adet civarında e, üretim yapılıyor ve satış gerçekleştiriliyor. Bu yüz milyonluk e, pazar içerisinde Türkiye işte bir milyon adet seviyelerine geldi iki bin on sekizi dışarıda bırakırsak. Dolayısıyla e, dünya pazarları içerisinde büyüklük açısından on altı on yedi seneler itibariyle değişmek kaydıyla bu seviyedeydi. Yani önemli e, seviyelerdeydi. Avrupa pazarına baktığımızda ise yine yıllar itibariyle değişmekle beraber beşinci veya altıncı büyük pazarlardan biri konumunda Türkiye otomotiv pazarı. Üretim tarafına geldiğimizde ise yaklaşık iki milyon e, kurulu kapasite var Türkiye'de ve e, iki bin on yedi yılında bir nokta yedi milyon yakın, yakın bir üretim gerçekleştirildi. Yine dünya üretimi içerisinde on beşinci, on altıncı, on dördüncü e, sıra içerisinde. Avrupa'da e, en önemli e, ticari üretim merkezi ve e, Avrupa üretiminde de çok önemli bir e, Türkiye'nin yeri var. Ama potansiyeli bunun da ötesinde. Niye böyle diyorum? Bugün bin kişiye düşen otomobil sayısına baktığımız zaman ülkemizde yaklaşık iki yüz adetler, iki yüz on iki adete geldik. Hı hı. Dünya ortalamalarının hala altındayız. Dünya ortalaması bugün itibariyle iki yüz yirmi üç adet.
Bize yakın olan ülkelere baktığımız zaman Doğu Blok ülkelerinde yaklaşık üç yüz üç yüz elli adet civarında bin kişiye düşen otomobil sayısı. Batı Avrupalarına biraz daha batıya giderek baktığımızda ise altı yüz altı yüz elli yedi yüz adetlere e, geliyor. Amerika'da işte bir kişiye bir otomobil düşüyor. Türkiye'nin de refah seviyesinin artması, gayri safi milli hasılasının artmasıyla beraber e, otomobil sahipliği oranında önümüzdeki yıllarda biz artacağını düşünüyoruz ve bu anlamda Türkiye'nin çok önemli bir e, otomotiv e, potansiyeli olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı. Türk tüketicisinin bu anlamda algısı nedir peki?
Türk tüketicisi için e, en önemli iki yatırım aracından biri hala.
Hı hı.
Bir tane ev sahibi olabilmek, bir de otomobil sahibi olabilmek. E, ve e, hala e, tüketici, Türk tüketicisi için önemli bir statü sembolü.
Hep öyle deriz değil mi?
E, evet, evet.
Bir evim bir arabam olsun bana yeter diye bir algı var.
Aslında o bakış açısında e, çok fazla değişiklik yok ama yeni kuşaklar biraz daha farklı bakabiliyor. E, biraz daha bir e, araç olarak görüyor, bir yerden bir yere gidecek bir mobilite aracı olarak görmeye başladı yeni kuşaklar ama şu anda alımı gerçekleştiren kuşaklara baktığımızda ise hala önemli bir statü sembolü, edinilmesi gereken iki önemli varlıktan biri ve Türk tüketicisi bu anlamda gerçekten dünyadaki en bilinçli tüketicilerden biri ve fayda değer analizini en iyi konuda yapabilen bir yetkinliğe de sahip. Bunu da ekleyebilirim.
Hı hı. Peki dernek çalışmalarına gelecek olursak, Otomotiv Distribütörleri Derneği Genel e, Koordinatör olarak e, bize neler söyleyebilirsiniz? iki bin on dokuz yılı veya geçmiş projelerinizden, işlerinizden de yine bahsedebilirsiniz. Ne gibi çalışmalar var Hayri Bey?
Evet, Otomotiv Distribütörleri Derneği otuz yılı aşkın süredir otomotiv sektörüne yön vermek, algısını arttırmak, değerini arttırmak adına kurulmuş olan bir çatı kurum. Bugün Türkiye'de faaliyet gösteren kırk yedi tane marka var. Bu kırk yedi markanın hepsi bizim üyemiz. Dolayısıyla sokakta dolaşan bütün markalar bizim çatımız altında.
Hı hı.
E, yapmış olduğu faaliyetlere baktığımız zaman tabii otomotiv sektörü çok e, regülasyonu, düzenlemesi ağır bir e, sektör. E, o anlamda e, kamuyla olan ilişkiler bizim faaliyetlerimiz içerisinde çok önemli bir e, yer tutuyor. Gerek teknik regülasyonlar, gerek ticari regülasyonlar, gerek mali düzenlemelerin hayata geçmesi konumunda ve otomotiv sektörünün gelişmesine hizmet edecek şekilde hayata geçmesi noktasında derneğimiz e, kamu kurumlarıyla e, düzenli olarak e, geri bildirimde bulunuyor, toplantılar yapıyor, faaliyetlerde bulunuyor. E, diğer önemli faaliyet alanımız kamuoyunun bilgilendirilmesi. Kamuoyunu her anlamda e, gelişmelerle ilgili, e, geçmiş bilgilerle ilgili, gelecekle ilgili ve otomotiv sektörünün algısını pozitif anlamda geliştirmeye yönelik e, bilgilendirmeler yapıyoruz.
Bir de tabii üyeler arası e, rekabet kurumunun e, bize vermiş olduğu muafiyetler çerçevesinde e, bilgi değişimi, bilgi e, sağlanması, data paylaşımı gibi faaliyetlerimiz var. Bu anlamda da çok önemli bir veri tabanımız var. Çünkü günümüzde biliyorsunuz artık veri, verinin işlenmesi, yapay zekaya dönüştürülmesi, big data gibi kavramlar artık çok önem taşıyacak bir sürece giriyoruz. Bu anlamda da bizim çok geniş bir veri tabanımız var. İsmini markalaştırdık da bunu Magma Data olarak. Bu Magma Data üzerinden markalarımızın girmiş oldukları veriler, bilgiler, her aracın teknik özellikleri, donanım özellikleri, satış adetleri, fiyat bilgileri, kampanyaları gibi birçok bilgiye hem üyelerimiz erişebilme imkanına sahip, hem kamuoyunun bu veri tabanı üzerinden bilgilendirilmesi söz konusu oluyor. Kamuya da bu anlamda çok önemli bir veri tedarikçisi konumda. Ağırlıklı olarak bu, bu üç ana alanda otomotiv sektörünün, otomotiv ekosisteminin daha gelişebilmesi adına faaliyetlerimizi aralıksız devam ettiriyoruz.
Yani aslında verinin önemi burada, artan rekabet koşulları, değişen pazar, değişen koşullarla birlikte aslında küreselleşmeyle birlikte üyelerin, markaların daha rekabet koşullarına uygun hareket edebilme özelliğine sahip olacaklar, değil mi? Verinin önemi çünkü birçok alanda artık çok önem taşıyor.
Evet.
Bu anlamda da destek olacaktır.
Şimdi gerçekten e, internetin hayatımıza girmesi, işte mobil aplikasyonlar, akıllı telefonlar e, dünyanın dönüş hızını çok arttırdı.
Hı hı.
Dolayısıyla bir dakika bile, bir saat bile, bir gün bile artık çok çok büyük önem taşıyor. Biz e, elimizdeki verileri olabildiğince kısa süre içerisinde toparlayıp konsolide edip kamuoyuyla paylaşıyoruz ki bu hız, bu dönüşüm e, hızla devam etsin. Türkiye'de bir ay kapandıktan sonra e, kamu kurumları da dahil olmak üzere ilk paylaşılan makrodata dış ticaret verileridir.
Hı hı.
Ticaret Bakanlığımız hemen birinci çalışma günü e, bir basın toplantısı yaparak da dış ticaret verilerini kamuoyuyla paylaşır. İkinci paylaşılan bilgi de ikinci çalışma günü içerisinde Otomotiv Distribütörleri Derneği'nin bir ay önceki yapmış olduğu otomobil ve hafif ticari satışlarını kamuoyuyla paylaşmasıdır. Hem bu sektöre yön veriyor, hem rekabeti arttırıyor, hem de makro göstergelerin nasıl geliştiğini, nereye gittiğini, nereye evrildiğini bir bilgilendirme sağlıyor.
Hı hı. Peki. Bir es verelim Hayri Bey.